Yol sisteminiz örümcek ağı gibi ise ve yöneticileriniz kalem yerine ipler kullanıyorsa Ant dağlarındasınız demektir. Hadi İnkalarla tanışalım. İnka İmparatorluğu bin dört yüzlerde Güney Amerika'nın yüksek And Dağları'nda, yani günümüz Peru'sunda ve ötesinde yükseldi. En güçlü döneminde, kıyı çöllerinden karlı zirvelere kadar dört bin kilometreden fazla bir alana yayılarak farklı coğrafyaları birbirine bağladı. Peki onu bir arada tutan neydi? otuz iki bin kilometreden fazla uzunlukta dahiyane bir yol ağı. Haberleri taşıyan Chaskis adlı ulaklar, Quipu adlı düğümlü ip kayıtlarını taşıyan ulaklar. Başkentleri Cusco, siyasi merkezli, ruhani merkezli Machu Picchu gibi şehirler şaşırtıcı taş işçiliği gösteriyor. Taşlar o kadar mükemmel oturmuş ki bıçak bile girmez. İnşaat için demir kullanmadılar, tekerlek kullanmadılar, ancak mühendislikleri depremlere karşı direndi, taşlar birbirine geçecek şekilde şekillendirilmişti. İnka toplumu Mita adlı ortak çalışmayı kullanıyordu. Teraslı tarlalar, dik dağ yamaçlarını tarlalara dönüştürüyordu. Gelişmiş sulama sistemleri. Din güneş tanrısı Inti'ye odaklanmıştı. Sapa İnka ilahi bir statü iddia ediyordu. Sonra Avrupalılar geldi. Hastalık, siyasi istikrarsızlık, az sayıda İspanyol'un fethi bin beş yüzlerde hızlı bir çöküşe yol açtı. Ancak İnka kültürü dilinde, tarımında ve kalıntılarında hayatta kaldı. Sonuç olarak İnkalar usta planlamacılardı, mühendisler, yöneticiler, yazılı tarihi olmasa da sistemleri öğreten hikaye anlatıcılarıydı. Sonraki videoda Machu Picchu hakkında derinlemesine bir inceleme ister misiniz? Veya Quipu hakkında derinlemesine bir inceleme ister misiniz? Hangisini istediğinizi söyleyin, ben yol haritasını çizeyim.